Sadece bedeni ölmüş olan ama ruhu hiçbir zaman ölmeyecek Atatürk'ümüzün gençliğe hitabesinde ne dediğine gelin beraber bakalım, anlamına beraber varalım.
Birinci görevin Türk istiklalini, bağımsızlığını yani özgürlüğünü, Türk Cumhuriyeti'ni, Cumhuriyeti zaten bilirsiniz, halkını diyelim, ilelebet sonsuza kadar muhafaza, korumak ve müdafaa etmek, savunmaktır. Yani birinci görevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni daimen korumak ve savunmaktır gibi bir anlama geliyor. Mevcudiyetinin yani varlığının ve istikbalinin, geleceğinin yegane tek temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde, istikbal gelecek demektir dostlar. İstiklal ve istikbal kelimelerini karıştırmayalım. İstiklal, bağımsızlık, istikbal, gelecek. Hatta müstakbel kelimesi de gelecekteki anlamına gelir. Mesela müstakbel eşim derler bilirsiniz. Yani gelecekteki eşim anlamına geliyor. İstikbalde dahi yani gelecekte bile seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, yani alıkoymak isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Şimdi dahili içeriden, harici dışarıdan biliyorsunuz. Bedhah kelimesini daha önceden bir kısa videomda açıklamıştım aslında. Hatta ne demiştik? Takipçilerim bilir. Bet, kötü, kötülük, hah, isteyen, bedhah, kötülüğünü isteyen düşman yani olacaktır. Yani gelecekte dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek içeriden veya da dışarıdan düşmanların olacaktır. Devam edelim. Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyeti savunmak zorunluluğuna düşersen vazifeye yani göreve atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin yani durumun imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. İmkan zaten bulunduğumuz imkanlar, durumlar gibi. Şerait dostlar şart kelimesinin çoğulu. Yani imkan ve şartlarını düşünmeyeceksin demektir buradan sonrası. O da o şekilde. Bu hitabenin zaten tamamının günümüz Türkçesiyle olan versiyonunu da atacağım bu arada. Şimdilik sadece edebi incelemesiyle kalalım. Devam edelim. Hop. Şimdi canlar.
Bu imkan ve şerait açıklamıştım, şartlar yani. Çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Namüsait dostlar, müsait kelimesinin olumsuzluk hali oluyor. Yani müsait olmayan, uygunsuz demektir başka bir deyişle. Mahiyet, durum, vaziyet gibi bir anlamda tezahür edebilir. Yani meydana çıkabilir. Yani bu imkan ve şartlar çok uygunsuz bir durumda meydana gelebilir, ortaya çıkabilir. İstiklal yani bağımsızlık ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, yani ona kötü niyetle yaklaşacak düşmanlar anlamında söylüyor. Kastetmenin kötü yaklaşmak, art niyet beslemek gibi bir anlamı vardır bilirsiniz. Mesela canına kastetmek derler. Yani canına kötü niyetle yaklaşmak gibi bir manası vardır bilirsiniz. Neyse, düşmanlar bütün dünyada emsali yani benzeri görülmemiş bir galibiyetin, zaferin mümessili olabilirler. Mümessil de temsilci demektir bu arada. Yani hatta ben <laughs> rahmetli Kemal Sunal'ın filminde görmüştüm. İşte çocuklara soruyor sınıfınızın mümessili kim diye. Yani sınıfımızın temsilcisi kim anlamında. Öyle bir manası var. Bir örnek de burada emsal kelimesiyle yine vereyim. Emsal MSL kökünden gelir. Yani benzer demek evet ama emsal, misal, mesela gibi kelimeler hep aynı kökten gelmiştir bu arada. İşte Arapça, Farsça kelimelerde olan şeyler. Devam edelim. Şurada kaldık. Şu hashtag'i de koymadan içim rahat etmiyor. Çok çirkin oldu ama neyse. Sorry. Yani özür dilerim, pardon. <laughs> Sorry değil. Şimdi cebren yani zorla ve hile ile aziz yani yüce, ulu anlamda düşünebilir. Aziz aynı zamanda Allah'ın isimlerinden de biridir bu arada. İşte zorla ve hile ile yüce vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş. Yani zapt etmek zaten bilirsiniz işte düşmanlar tarafından kuşatılmış, ele geçirilmiş. Bütün tersanelerine girilmiş. Tersane zaten gemi yapan yerler. Bütün ordular dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Yani fiilen icraata geçerek anlamında. Yani lafta kalmamış, icraata geçmiş, yani hali hazırda işgal etmiş durumda olabilirler manasında düşünülebilir. Fiil kelimesiyle aynı kökten zaten o da. Devam edelim mi?
Ondan sonra canlar, bütün bu şeraitten yani şartlardan daha elim yani daha kötü ve daha vahim, yani o da daha acı ve daha kötü diye de düşünebilirsiniz olmak üzere memleketin içerisinde iktidara yani güce sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Bunları şöyle açalım. Gaflet kelimesi zaten bilmezlik, aymazlık anlamında. Yani ülkenin içerisinde bulunan kişiler yani ne olduğunu anlamamış, böyle bir aymazlık halinde bulunuyorlar. Yani öncesini sonrasını kavrayamıyorlar gibi bir manaya geliyor aslında. İşte gaflet, hatta gafil derler. Gafil avlanmak derler. O da aynı kelimeden geliyor. Dalalet kelimesini gene bir kısa videomda açıkladım dostlar. Dalalet sapkınlık demektir. Yani sapkınlık, sapıklık anlamında. Ama şöyle sapıklık deyince yani bir antiparantez, günümüz Türkçesinde daha çok cinsi sapıklık gibi düşünülebilir. Onu söylemeden geçemeyeyim. Ama aslında dalalet yani sapıklık yani yoldan sapmak anlamına gelir. İlla hani cinsi sapıklık anlamında düşünülmesin. Çok daha geniş kapsamlıdır. Hatta mesela bilenler bilir, Kur'an'da bile mesela hak yoldan sapmış kişiler için yani sapık, sapkın gibi kelimeler kullanılabiliyor. Bu da onun gibi bir şey. İşte yani gaflet, aymazlık, dalalet, yoldan sapmak ve hatta hıyanet. Hıyanet de hainlik anlamında. Hatta meraklısına bir bilgi daha vereyim. Yani şimdi hainlik gibi düşünün. Mesela hainlik anlamındadır. Yani bizdeki lık lik eki gibi. Yazım mükemmel, kusura bakmayın ama yani her zaman el yazım çok kötüydü. Hainlik anlamında yani bu ek de yani Arapça, Farsçadaki eklerden olduğu için yani hıyanet halinde kullanılmıştır o kelimede. Yani hainlik içerisinde bulunabilirler deyip şuradan devam edelim. Şimdi hatta bu iktidar sahipleri yani bu güç sahipleri şahsi yani kişisel menfaatlerine, çıkarlarını müştevlilerinin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Bunu biraz açıklayalım. Müştevli kelimesi dostlar istila kelimesiyle aynı kökten gelir. Yani şöyle açıklayayım. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi çıkarlarını müştevlilerin yani haksız yere başa geçenlerin, alıkoyanların işte siyasi amaçlarıyla tevhid edebilirler, birleştirebilirler anlamında yani. Yani tevhid kelimesi dostlar birlik, teklik anlamına gelebilirsiniz. Hatta gene İslam'da da geçen bir kavramdır. İslam'ın özüdür tevhid inancı. Yani Allah'ın birliğine işaret eden, Allah'tan başka ilah olmadığını gösteren bir terimdir. Hatta Arapçada vahid kelimesi bir anlamına geliyor bildiğim kadarıyla. Tevhid de gene birlik anlamında. Gene oradan gelen bir kelime. Tevhid etmek de ama birleştirmek, birlemek gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim. Millet. Millete açıklamama gerek yok sanırım. Fakru zaruret. Yani dostlar fakır, u zaruret. Fakir, fakirlik yani biliyorsunuz. U aradaki V bağlacı gibi düşünün. Zaruret yani zorluk anlamında. O da aynen şu hainlik kelimesinde olduğu gibi zarurluk yani zorluk, zaruret halinde. O şekilde yani Arapça bir kelimeden geliyor. Bu aradaki U ekinin bu arada ya U kelimesinin V bağlacı anlamına geldiğini söylemiştim ya. Mesela gene bilen bilir Leyla ü Mecnun derler mesela. Leyla ve Mecnun anlamında. Yani bu aslında fakirlik ve zorluk demektir sonuç olarak. Neyse, millet fakirlik ve zorluk içinde işte harap ve bitap düşmüş olabilir. İşte harap olmak, onu bilirsiniz zaten çok kötü bir duruma gelmek. Bitap düşmüş, işte yorgun düşmek gibi bir manada zaten kullanılıyor. Yani tamamen yorgun, artık tükenmiş gibi de düşünebilirsiniz aslında daha ziyade. En sonunda buraya gelelim. Bu sefer şu rengi kullanmak istedim. Ve en vurucu kısım. Ey Türk istikbalinin evladı, yani ey Türk geleceğinin evladı, çocuğu. Hepimiz bu vatanın evladıyız. İşte bu ahval, yani bu haller ve şartlar içinde bile görevin Türk gelecek ve cumhuriyetini kurtarmaktır. İhtiyaç duyduğun güç damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk. İnşallah layık olanlardan olalım.